Tiko bugün çok ama çok neşeliydi. Şarkılar söylüyor, zıplıyor, hoplayıp duruyordu. Ama bir şey ters gidiyordu. Komşu nine başını kapattı, kuşlar uçtu, kedisi Miso kaçtı. "Ne oluyor ya?" dedi Tiko. Ama fark etmedi. Çok gürültü yapıyordu. Tiko birden sessiz bir dünyaya düştü. Hiç ses yoktu. Sadece kalbinin sesi. "Merhaba" dedi ama yankı bile olmadı. Ormanda yürürken sessiz kuşları, fısıldayan ağaçları gördü. "Aa, her şey sessizken çok daha netmiş," dedi kendi kendine. Sonra bir sincap geldi, fısıldadı. "Bazen duymak için sessiz olmak gerekir." Tiko bir banka oturdu, çevreyi dinlemeye başladı. Yaprakların sesi, bir bebeğin kahkahası, her şey çok güzeldi. Tiko eve dönünce bağırmadı, zıplamadı. Miso kedisi yanına geldi. Kuşlar pencereye kondu. Komşu nine ona gülümsedi. Demek ki bazen sessizlik en güzel şarkıymış. Bugün Tiko ne öğrendi? Sessiz olmak sıkıcı değilmiş. Çevremizi daha iyi duymak için bir süper güçmüş. Peki sen sessiz kalınca neleri duyuyorsun?